Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır video yüklemiyorduk. Ee, bu penye ip sepet yapımında iki arkadaş yapıyorduk. Bizim için bir hobiydi. Ee, ama çalıştığımız için malum bir süre ara verdik ve ilgilenemedik. Gündemimizde de biliyorsunuz koronavirüs nedeniyle hepimiz evlerimizde e, kalmak zorundayız. Bu nedenle evlerimize vakit geçirmek ve e, kendimize yeni bir şeyler aramak adına e, kalan iplerimizden sizin e, için bir bardak altlığı videosu hazırlayacağız. Kalan artık iplerimizden şu şekilde e, yeterli olacak ip ve e, altı numara tığımızla başlayacağız. İpimizi bu şekilde tutuyoruz. Tığımızı ipimizin arkasına alıyoruz. Şu şekilde doluyoruz. Şöyle bir kere doladık. beş tane sık iğne dolduracağız. bir, iki. Şu ipi altta bırakırsak çok daha iyi olacak. üç, dört. Bu da beşinci sık iğnemiz. Bu altta bıraktığımız ipi sıklaştırarak şu şekilde çekelim. Şuradan girerek bunu birleştireceğiz ve bir zincir çekeceğiz. beş tane e, sık iğne yaptık halkamızın içerisine. Burada her deliğe ikişer tane sık iğne yapacağız. Toplamda on adet sık iğnemiz olmuş olacak. iki oldu. üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on oldu. Evet, burada birleştireceğiz arkadaşlar. Ee, yukarı çıkarken çektiğimiz şu zincirin içerisinden girerek, sanırım biraz sık çekmişim, geçemedim. Sık iğne ile kapatıyoruz, birleştiriyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz, yukarı çıkıyoruz. Ee, artırmaları e, ipinizin inceliğine ya da kalınlığına göre e, değişiklik gösterebilirsiniz. Çok ince ipiniz varsa her sıraya, e, yani her sık iğnenin içerisine iki kere batarak, e, orta kalınlıkta bir ipiniz varsa da bir tek bir çift sık iğne yaparak devam edebilirsiniz. Benim ipim orta kalınlıkta olduğu için ben bir tek yapacağım. Bir, yani aynı e, deliğe iki kere batacağım. Çift yapacağım. Tek, çift, çift yapmıştık. Tekle devam ediyoruz. Çift, tek, çift, tek. Çiftle bitirdik. Yine birleştirme yerine geldik. Çekmiş olduğumuz bu aşağıda kalan zincirin içerisinden yine girerek birleştirme yapıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Yine bu sırada da bir tek bir çift olarak devam edelim. Yine demiş olduğum gibi ipinizin kalınlığına ve bu şekilde potluk olup olmadığına göre sık iğnenizi artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Çift, tek, Tek, çift olarak devam ediyoruz. Çiftle bitirdik. Yine altta kalan zincirin arasından girip birleştiriyoruz. Bu şekilde bir e, bardak altlığı için yeterli bir boyut. Bir zincir çekiyoruz ve e, daha farklı bir tığlama yöntemiyle kenarını yapacağız. Şimdi burada bir zincir çektik. Şurada görmüş olduğunuz ilki değil, ikincisinden batıyoruz. İpi altta kalacak şekilde içerisinden geçiriyoruz ve çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yandaki yerden batırıyoruz. İpi tığın altına alıyoruz ve ipin arasından geçiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine şu şekilde görebiliyorsunuzdur. Şuradan tığımızı alıyoruz. İpi alttan geçirerek çekiyoruz. Şu şekilde bir tığlama olacak. Bir zincir çekiyoruz. İpi alttan çekip çıkartıyoruz. Bir zincir.
Umarım anlaşılmıştır kenar tığlaması. Düz tığlamaktansa daha değişik şekil vermiş oluyoruz. Evet, bu şekilde bardak altlığımızı tamamlıyoruz. Şimdi son birleştirme yerinde de yine bir zincir çektik ve ilk olan başlangıç yerinden girerek ipimizi çektik. Şu şekilde birleştirdik. İpimizi keselim. Şu şekilde bitirdik. Bunu da ipimizi altına gizleyerek şöyle bağlayalım ki açılmasın. Kalan iplerimizi keselim. Temiz bir görüntü olsun. Şu şekilde. Bardak altlığımız tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi deri sehpalarınız için, bardaklarınızın iz yapmaması için bu şekilde bir şey tasarladık. Umarım beğenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.